Evet, herkese merhabalar Ayazağa TV izleyicileri. Şu an yine Ayazağa ormanlarına geldik ama artık buna orman denilirse ormanımız her zamanki gibi talan olmuş bir vaziyette. Ormanda orman denecek bir hal kalmamış. Ne olacak bilmiyorum. Bu konuyla ilgili muhtarımızı aldım, olay yerine getirdim. Burada kendisi incelemelerde bulundu ve bununla ilgili yazışma süreci nedir hepimizi bilgilendirecek. Muhtarım, bizi kırmayıp geldiğin için teşekkür ederiz.
Evet, herkese hayırlı günler. Ayazağa TV'ye çok teşekkür ediyorum. Ayazağa TV Ayazağa'nın sesi oldu, kulağı oldu. Her şeyi Ayazağa TV kanalıyla muhtarlık olarak biz de ne gerekiyorsa desteğimizi sürdüreceğiz. Ayazağa TV Ayazağa'nın sesi oldu ve kulağı oldu. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Ayazağalılara hayırlı hafta sonları diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Şimdi buraların görmüş olduğunuz bu kesilen ağaçların anlamı şu. Biz yazmış olduğumuz Orman Genel Müdürlüğü'ne dilekçemizde bize gelen cevap da şu. Yaşlı ağaçları kesiyoruz. Yerine genç ağaç dikiliyor. Tekrar ağaçlarımız dikildikten sonra halkımıza kazandırılıyor. Yani ormanlarımız talan olmuyor. Ormanlarımız yaşlı ağaçlar kesilip yerine gençleştirme projesi var.
Ama muhtarım, bundan sonra da taş ocağı oluyor. Şu ilerilere de biraz yine bakacağız herhalde. Oralarda hep taş ocağı olmuş. Onunla ilgili ne diyeceksiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ayazağa Mahallesi'nde biliyorsunuz yıllardan gelen Ayazağa kurulduğu günden beri bu taş ocakları var. Bu taş ocaklarının anlamı şudur. Ayazağa'da taş ocaklarının tamamen yol verdim arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Taş ocaklarının anlamı şudur. Ayazağa kurulduğu günden beri bu taş ocakları var. Yani yıllardan beri taş ocakları var. Taş ocakları bugün kurulmadı. Bu taş ocaklarının bizim yazmış olduğumuz Orman Genel Müdürlüğü'ne, Orman Bakanlığı'na dilekçemizde bu ormanlar niçin bu şekilde oluyor diye yazı yazdık. Bize gelen cevap da şu. Bu ormanların altını işleyip asfalttı, yoldu, betondu. Bunların alt toprağını işleyip alıyorlar. Ondan sonra tekrar, tekrar bir daha dolgu yapıp dolduktan sonra tekrar almış olduğu, bu görmüş olduğu çam ağaçları yeniden dikilerek halka kazandırılıyor. Yani ormanlarımız gitmiyor. Sadece yerin altını işleniyor maden olarak, tekrar bir daha yeniden bunlar fidanlık ve ağaçlık olarak halka ve ormana geri veriliyor.
Bir de şimdi Ayazağa ormanları diyoruz muhtarım. Ayazağalar bu ormanlardan hiç faydalanamıyor. Mesela Yeşiltepe'de bir tane var. Şişli Belediyesi'ne ait. Bizim Osmankuyu'da saha var. Onun yanında yerler var. Mesela bir tane de Turkcell Platinum Park var. Buraları Ayazağalar kullanamıyor. Bununla ilgili bir çalışma var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben 2014'te muhtar oldum. Benden önceki Şişli Belediyesi döneminde ve Şişli Belediyesi ve o dönemin meclis üyeleri, o dönemin muhtarları bunlara artık nasıl olduysa göz yummuşlar ve buraları da almışlar. Bunlar her şey yasal. Biz yine Orman Bölge Müdürlüğü'ne yazmış olduğumuz yazılarda bunları 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl gibi kiraya vermişler. Bu kiraya veren de Orman Bölge Müdürlüğü. Şu an her şeyleri kiralık usulü olarak devam ediyor ve her şeyleri yasal. Evet, Ayaz halkı kullanamıyor. Yeşiltepe mesela Ayaz halkı kullanıyor. Onda sorun yok ama diğer bu Kurt Yolu sokakta olan parkları Ayaz halkı kullanamıyor. Etrafını çevirmişler. Burayı Şişli Vakfı kiraya vermiş. Türk Platinum'a kiraya vermiş. Boğaziçi Mezunlar Derneği'ne kiraya vermiş. Bu şekilde paylaşmışlar.
Mesela futbol sahalarını da kullanamıyoruz.
Futbol sahalarında işte demiş olduğum gibi bizden önceki yönetim, Ayazağa yöneten meclis üyelerimiz ve muhtarlarımız bunlar hep artık ilgisizlikten dolayı bunları hep almışlar. İşte Yusuf Tuna adı altında, o bu altında birilerine hep kendi yandaşlarına peşkeş çekilmiş bunlar.
Evet, muhtarıma teşekkür ediyoruz. Orman gezimiz sürecek. Ayazağa TV izleyicileri bizi takip etmeye devam edin.
Son ben mahallemde her şeye hakimim.
Muhtarım.
Mahallemde her ne oluyorsa takibindeyim. Hiçbir kimseye burada kimse orman olsun, diğer olsun, o bu olsun. Kimse kimseye burada bu saatten sonra 2014'ten bugüne kimse kimseye peşkeş çekemez. Ben takipçisiyim. Sonuna kadar takip edeceğim.
Buradan canlı yayın içinde bir söz veriyor muyuz Ayazağa TV izleyicilerine?
Tabii ki ben her zaman Ayazağa TV'ye her konuda ne yapmamız gerekiyorsa Ayazağa halkını bilgilendirmek, Ayaz halkına Ayazağa hakkında ne olmuş, ne etmiş bilgilendirmek için bizim için Ayazağa TV çok önemli. Her zaman ne zaman derseniz ben program yapmaya, sizden böyle söyleşi yapmaya, sohbet etmeye her zaman açığım.
Evet, 70 bin kişi izlemişti. Bu sefer herhalde bir 100 bin kişi izler diyorum. Ayazağa TV izleyicileri, nerede olay varsa biz oradayız. Tabii her yere yetişemiyorsak siz de video olarak çekip bize atabilirsiniz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var diyoruz. En yakın zamanda muhtarımla canlı yayında görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.